Türkiye'nin ilk yatırım uygulaması ForInvest sunar.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün Piyasalar Yorumuma ForInvest sponsor oluyor ve Forinvest'te kampanyalar devam ediyor biliyorsunuz. Ücretsiz canlı veri kampanyası var, o devam ediyor. Bundan başka geçen hafta kendi X hesabımdan da duyurmuş olduğum, şuradan şöyle göstereyim. Evet, kapanış tahmin edip bir gram altın kazanma kampanyası da burada devam ediyor. Ayrıca gümüş kampanyası da devam ediyor. on gram gümüş kazanma kampanyası da devam ediyor işlem yaparak. Yani kampanyalar hakkında bilgi almak ve e, uygulamayı indirmek için aşağıda açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca Forinvest'in kendi üzerinde de zaten e, şirketlerle ilgili kar marjı, F K, F D, F V Ö K, borçluluk vesaire gibi oranlarda e, kıyaslama yapabiliyorsunuz. Tek ekranda bunları görebiliyorsunuz. Hemen aşağıdaki açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Ve buradan da peki bu kadar konuştuk. Borsa İstanbul'a geçelim. Fakat Borsa İstanbul'da şu ana kadar kar açıklayan şirketlerin yaklaşık yüzde ellisinin zarar açıklandığına dair bir haber vardı. Borsa İstanbul'da işler o kadar iyi gitmiyor. Spekülatif hareketler görüyoruz biz. on bin dokuz yüze kadar bir yükseliş olabileceğini, bunun da bir satış fırsatı olacağını defalarca buradan duyurmuştum. Çünkü çok kötü durumdaydı. İnsanlar çok moralsizdi ama bir satış fırsatı verecektir diye bunu düşündüğümü söylemiştim. Tabii bu endeks üzerinden yaptığımız bir analizdi ve birçok kişi de diyordu ki evet endeks çıkıyor ama benim hisselerim çıkmıyor. Bu nasıl bir satış fırsatı olacak benim için? Ee, üzgünüm yani o tek tek hisseler bazında yapamıyoruz. Biz sadece endeks bazında yaptık. on bin dokuz yüz dedik ve şu an itibariyle de baktığımızda on bin sekiz yüz seksen üç, on bin dokuz yüz hedefimiz gelmiş. Bakın iki saatlikte hareketli ortalamanın altında kaldığını görüyoruz. Şu an için bir görüşümüz yok. Yani daha gider gitmez gibi veya buradan düşer gibi. Bakın dört saatlikte de teyit almaya teyit almış ama sonradan da düşmemiş. İlginç. Yani bu durumda şöyle gözüküyor işte on bin sekiz yüzün altında günlük kapanış olduğu zaman bence bu yükseliş trendi de sona ermiştir diyebiliriz. E, ondan sonra e, yani biraz böyle kenarda durup beklemekte fayda olacaktır diye düşünüyorum. Yani çünkü e, Borsa İstanbul'da harekete geçirecek olan tek şey faiz indirimlerinin devam etmesi. O da biraz zorlu gözüküyor. Neden zorlu gözüküyor? Biraz da ondan bahsedelim. Uzun zamandır işte dolar T L'den bahsetmiyorsunuz, dolardan niye bahsetmiyorsunuz vesaire gibi şeyler bana hep soruluyor. Hatta dün denize girdim, birisi geldi dedi ki denizde beni tanıdı, devalüasyon bekliyor musunuz dedi. Yani herkesin konuştuğu bir şey bu. E, hemen cevap verim, hayır beklemiyorum.
Ama, ama ben beklemiyorum desem de e, insanlar tedirgin olmaya devam ediyorlar. Yapacak bir şey yok. Şu şekilde e, açıyorum. Bakın bu kanalın içerisinde bu dolar T L hareket ediyor. Çünkü burada yönetilen bir kur var. Yani her ne kadar biz seviye gözeterek müdahale etmiyoruz, bizde dalgalı kur rejimi var falan deseler de şu benim Karahan surları olarak e, adlandırdığım ve yirmi Mart, hatta on dokuz Mart'tan itibaren gelip şöyle e, on dokuz Mart'tan şöyle on beş Nisan'a kadar falan e, seviye gözetilerek müdahale edildiğini bildiğimiz yaklaşık elli beş milyar doların e, rezervin T L'ye döndüğünü bildiğimiz bir müdahale olan bir yer var. Ve ondan sonra da kendi kendine oluyor. Tabii böyle denmiyor artık. Eskiden kendi kendine oluyor deniyordu. Şimdi artık kendi kendine oluyor denmiyor. Şimdi bu ne demek? Bu aslında her gün bir devalüasyon var demek oluyor. Çünkü devalüasyon sabit kur rejiminde e, devlet eliyle yapılan bir paranın değer kaybı oluyor. İşte burada da zaten kontrol edilen bir kur rejimi var yani ortada bir serbest piyasadan bahsetmek mümkün değil. Yani dolayısıyla kontrol ediliyorsa, değil mi? İnsanların da aslında merak ettiği birdenbire böyle yüzde on, on beşlik falan bir yükselişler olabilir mi? Ben de diyorum ki hayır. Şu anda olmaz. Peki ileride olabilir mi? İleride kim bilir neler olur. Yani e, nereden anlayabiliriz burada? Birincisi swap hariç net rezervlerin gidişatından anlayabiliriz. O şu anda yükselişte. Bu tekrar düşüşe geçebilir. Ne zaman geçebilir? Mesela biz erken faiz indirimlerinde ısrar edeceğiz denebilir. Çünkü gevşek para politikası var burada ve bu gevşek para politikasına sıkı para politikasını sürdürüyoruz diyerek bunun sıkı olacağını zannediyorlar ama e, yani on dörtten yirmi dörde çıkarttıkları enflasyon hedefini ki Doktor Fatih Karahan bu hedefe ulaşmak için ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Son yaptığı toplantıda artık ben bu hedefe ulaşamıyorum diyor. Yani benim tahmin aralığım yirmi beş ile yirmi dokuz arasında diyor. Yani ortası yirmi yedidir. yirmi dört hedefine elinden ne gerekiyorsa yapmış ama artık ulaşamıyormuş. Öyle mi? Peki bu sana ne, neyi gösteriyor? Aslında senin faizi arttırman lazım çünkü hedefine ulaşamıyorsun. Yok biz faiz indireceğiz diyorlar. Faiz indirdiği zaman ne olacak? O zaman şu görmüş olduğunuz dolar kurunun bu açıyla değil daha e, dikliğinin daha az olduğu, daha az bir açıyla yükselmesi gerekecek. Bunu yapmak için de belki daha çok doların baskılanması gerekecek. Yapabilir mi? Şu anda elinde rezerv var, yapabilir. Ama o faiz indirimini yaptı. Baskılamak için artık e, Elindeki rezervi satıyor ve rezervini hiçbir şekilde arttıramıyor iki hafta üst üste gibi bir durum söz konusu olursa o zaman bu devalüasyon olmaz görüşümü tekrar değerlendiririm. Yani kriterler bir, daha fazla baskılayacak, iki, iki hafta üst üste rezervini arttıramayacak. Yani bir hafta eksi bir hafta artı o bir şey değil. Yani iki hafta boyunca bu rezerv artmayacak. Yani o zaman ben de tekrar görüşümü gözden geçiririm. Hatta iki hafta üst üste rezerv düşüyorsa ve bunlar da baskılamaya devam ediyorlarsa o zaman belki swap hariç net rezervlerin şöyle on milyar dolara kadar falan inmesini bekleyebiliriz. Ama ondan sonrası tehlikeli sulardır. Yani bugün için, bugün için elimizdeki T L'leri dolara çevirelim mi diyorsanız hayır. Bugün için öyle bir şey yok. Umarım bu hatada, bu yanlışta ısrar etmezler ve faizleri indirmezler. Ama her zaman yanlış olanı tercih ediyorlar. Öyle bir özellikleri var. Yani indirecekler gibi görünüyor. İndirseler de umarım bu son indirme olur sene sonuna kadar. Bundan sonraki faiz indirimleri iki bin yirmi altıya kalır ama o konuda da pek umutlu değiliz. Evet, bu durumda, e, bu durumda bu faiz indirimlerine bel bağlıyorsa bu borsa ve bu faiz indirimlerini de yaptıktan sonra doları tutamayacağını anlıyorsa, çok fazla rezerv satıyorsa Merkez Bankası bir noktada faiz indirimlerine ara vermek zorunda. O ara verdiği zaman bu borsadaki yükseliş de aynen geri gelir. Onun için bu kadar uzun uzun anlattım. Yani çok riskli burada. Bu kadar risk alıyorsunuz. İyi bir getiri elde edebiliyor olmanız lazım. Öyle de bir şey görünmüyor. Yani e, hep söylediler hatırlayacak olursanız. iki bin yirmi dörtte hedefimiz dört yüz dolar endeks diye böyle. Ne oldu? Bugün geldiniz iki yüz altmış altı dolardasınız. dört yüz nere? iki yüz altmış altı nere? Şimdi gelelim Amerika'ya. Amerika'da haberler Zelenski ve müttefikler diyor bakın. Zelenski ve müttefikleri diyor. Bu önemli bir ifade. Çünkü Amerika demek ki Zelenski'nin müttefiki değil. Zelenski ve müttefikler e, burada şimdi gelecekler. Putin'le görüşmüştü Trump. E, Putin'in isteklerini dinleyecekler ve Trump'ın baskısıyla karşılaşacaklar bunu kabul etmesi için. Zelenski hiçbir şekilde e, toprak vermeyi falan kabul etmiyoruz diyor. Ve Avrupalı müttefikleri de biz sonuna kadar Zelenski'yi desteklemeye devam edeceğiz diyor. Ama burada e, hep e, desteği keserim diye tehdit etti Trump, fakat hiçbir zaman da kesmedi. Şimdi bundan sonra ne olacak?
Burada çarşı karışabilir. Çünkü bu toplantılardan sonra Trump kalkıp ben de şöyle yaptırım uyguluyorum, Avrupa'ya şöyle, Ukrayna'ya böyle falan diye esip gürleyebilir. Bu hafta sonu Jackson Hole toplantısı var. Orada acaba e, Powell insafa gelir de faiz indireceğiz der mi diye bekleniyor. Gelmeyecek, faiz indireceğiz demeyecek, verilere bakarak hareket edeceğiz diyecek. O yüzden çok gerilimli bir haftaya girmiş bulunuyoruz. Gerilimli bir haftaya girdiysek o zaman Dow Jones'ta ne beklemeliyiz? Dow Jones bugün yatay, e, şu anda yatay. S and P şu anda yatay. E, bekle gör durumuna gelmiş durumunda, durumda. E, Nasdaq bir parça aşağıda görülüyor. Yani e, piyasa biraz bekle göre geçmiş durumda. E, global likidite analizleri yapıyorum. Belki takip ediyorsunuz kripto derin dalışlarda ve değerli metaller derin dalışlarda global likidite analizi yapıyorum. Global likidite tabii ki e, S and P beş yüz Nasdaq için de çok önemli. E, ama global likidite çekilmeye başlasa bile orada biraz hareket devam edebilir. Ve o global likiditeye de baktığımızda Eylül ayında bu faiz indirimi gerçekleşmezse biraz sıkıntılı bir süreç olacağını düşünüyorum Amerikan borsası için, ama sonrasında tekrardan belki bir Noel Baba rallisi falan gibi şeyler görüleceğini ve o yedi bin üç yüz hedefimize gideceğimizi düşünüyorum. Peki yani Trump'ın kalkıp piyasayı böyle gerip e, düşürme ihtimalini göze, göz önüne aldığımızda aslında bugün pek bir şey alınmaması gerekir ama bunun etkisinin geçici olacağını düşündüğüm için isteyenler bu riski göze alıp Amerikan borsasından tabii ki hisse alabilirler. Çünkü trend çok güçlü. Azıcık geriye gelecek olursa hemen alımlar geliyor. Hiç affetmiyorlar. Peki e, kripto paralar, o tarafta çok büyük sıkıntılar oldu. Kripto paralarda e, yani pozitif haberler oldu ama özellikle Ethereum tarafında çok fazla short pozisyon var dendi. Orada ne yapacağız? Öncelikle şu e, Bitcoin'le başlayalım. Bakın Bitcoin'de e, günlükte şöyle bizim süper trendi açtığımızda bakın ne diyor? yüz on iki bin sekiz yüz kırk beş, şöyle yüz on iki bin beş yüz şu aşağıya da göz önünde bulundurursak yüz on iki bin beş yüz sizin stopunuz olmalı. Çünkü bu zamana kadar size hep aldırdık. Şimdi on iki, yüz on iki bin beş yüz stopunuz olmalı. Onu söyleyelim. Ee, peki bunu e, ben de mi satayım? Ben şu fiyattan almıştım ama daha e, global likidite daha iyi olmayacak mı? Bilmem ne gibi şeyler söyleyerek pazarlık etmenizin sizin için faydalı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü biz her ne kadar yükseliş beklesek de kısa vadede sert satışlar görebiliriz. Ve o zaman e, Üzülmemek için zarar kesmek gerekir. Almak isteyenlerin de şurada yüz on sekiz bin beş yüzü geçtiğini görmesini isterim. Geçsin, öyle alın. Bakın şu anda bayağı bir aşağılara gelmiş durumda. Buradan biraz yukarı yapabilir. Daha önceden de yapıyordu ama hep bu iki saatlikte hareketli ortalamanın altında kalıyordu. O yüzden şu yüz on sekiz bin beş yüzün üzerinde bir iki saat kaldığını görün. Ethereum, Ethereum'da da e, soranlar olmuştu. iki saatlik süper trendi kesince ve aşağı kırınca e, satın demiştik. Şu anda e, satanlar almasın. Almak için şu e, dört bin beş yüzün geçilmesini bekleyin. Şu dört saatlikte, e, iki saatlikte şurada, şurada satın demiştik. dört bin beş yüzün geçilmesini bekleyin. iki saatlikte de çünkü geçilmiş oluyor dört bin beş yüz geçildiği zaman. E, günlükten şöyle baktığımızda da zarar kes seviyeniz şu dört bin yüz on beş e, bölgesi bence destek seviyesi olmalı e, Ethereum'da şu anda. Ama henüz oraya geldiğini falan görmüyoruz. Yani bir sert bir satışlar oldu. Tekrar biraz yukarı gitmek istiyor. Fakat e, bu gidişat biraz daha böyle dalgalanabilir. Çünkü geçemiyor belli bir hareketli ortalamanın üzerinde kolay kolay kalamıyor. Yani almadan evvel bekleyin. Stop loss için de hazırlıklı olun. Ne olur ne olmaz. Bu piyasa böyle. Şimdi e, Ripple için de e, bahsettiğimiz seviyeler kırılmıştı. Ripple da burada sata dönmüştü. E, dönmüş yani. Ve siz bu durumda Ripple daha önceden almış olduğunuz için satmadıysanız ne yapacaksınız? Şöyle gözle görülüyor iki doksan üç. iki doksan üç kırılmadığı sürece satmayıp bekleyebilirsiniz. Almak istiyorsanız da bence şu üç on beşin geçilmesini e, beklemenizde fayda var dört saatlikte. Çünkü oraya kadar yükseliş olup gerisin geri gelebilir. E, şöyle iki saatlikten bakıldığında biraz toparlanma olduğunu görüyoruz. O zaman belki e, üç sıfır yedi geçildiğinde bir yüzde elli, üç, e, üç sıfır yedi geçildiğinde yüzde elli alınabilir ve şöyle üç on beş geçildiğinde de diğer yüzde ellisiyle Ripple alınabilir. Ama onun haricinde böyle bir, e, evet, böyle bir ortamda şu anda işte Trump çıkıp piyasaları dağıtma ihtimalinin yüksek olduğu bir yerde alım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi gelelim peki gümüşe. Gümüş nasıl? Ya gümüş aslında daha iyi. Şu otuz sekizin de üzerine çıktı. Buralarda da tutunmaya çalışıyor. Gümüşü daha çok beğeniyoruz. Bu Trump piyasaları dağıtma ihtimali olmasa bugün gümüş alınır derim. Yani bu fiyatlar güzel. Çünkü dip oldu, geldi, tekrar düşse bile işte şurada gördüğünüz gibi çok fazla düşmedi. otuz yedi buçuk falan gibi bir yerden tekrar yükselmeye devam etti. Fakat böyle bir şey oldu. Piyasa karıştı, altına satış geldi falan gibi şeyler olunca O zaman altın gümüşü de aşağı çekiyor. Sonradan gümüş toparlayabiliyor. Fakat e, altın mesela yüzde bir düştüğünde gümüş yüzde iki falan düşüyor. Sonradan gümüş gene toparlıyor. İşte mesela böyle bir şey olursa o zaman alırsınız. Şimdi o yüzden gümüşü satmayın, tutun. Ama böyle bir şey ol- olabilir ve size bir alım fırsatı verebilir gümüş. Onu e, burada söylemek istiyorum. Peki ya e, altında ne olur? T L T için bir görüşüm yok, onu söyleyeyim. Altında ne olur? E, altında dedik ki biz yani üç bin üç yüz otuzdayken işte satın, yani aynısını söyleyeyim mi? yirmi dört Nisan'da üç bin üç yüz otuz dolar onstu. Satın dedik. Parayı T L faize koyun dedik. Sonra isterseniz gümüş alın dedik vesaire. Çünkü bir süre bu yatay gidecek, e, eski zirvesini geçemeyecek gibi görünüyor dedik. Ve şu anda da üç bin üç yüz kırk iki, yani benim söylediğime çok yakın bir yerde bulunuyor. Ve ondan sonra dedi ki ama bak şöyle aşağılara da inebiliyor. üç bin iki yüz elli falan gibi, üç bin iki yüz seksen buralara da inebiliyor. O zaman oralara geldiği zaman alıp biriktirmekte fayda var. Neden böyle bir şey öneriyoruz? Çünkü oralardan o iyi fiyatlardan alıp biriktirdiğinizde e, altındaki e, hedefimizle de karşılaştırıldığında üç bin beş yüz altmış sekiz hedefimizle karşılaştırıldığında mesela şuralardan alabilseniz üç bin üç yüzden alsanız yüzde sekiz gibi bir şey kazanıyorsunuz. yüzde sekiz kazanç bence iyi. Yani önümüzdeki birkaç ay için dolar bazında yüzde sekiz kazanç iyi. Çünkü artık para piyasası fonundan o, o şekilde kazanamayacaksınız. Eskisi, eski şeyler bitti. Ama yukarıdan alırsanız bu gidiyor. Altın uçuyor, bilmem <laughs> kaçıyor diye gelirseniz ve işte şu seviyelerden falan alırsanız üç bin dört yüz, o zaman e, kazanç potansiyeliniz de ciddi oranda azalıyor. Çizemedim, karıştı şey. Şöyle, evet, ciddi oranda kazanıyor, e, azalıyor. Şöyle işte yüzde beşlere filan, beş buçuklara düşüyor. O, o da zaten yüzde beş için çok bir risk almış oluyorsunuz. O yüzden uzun lafın kısası henüz alım önermiyoruz. yirmi dört Nisan'dan beri, bugün on sekiz Ağustos. Demek ki bildiğimiz bir şeyler varmış, değil mi? Ee, yarın, yarın bir e, davete katılmak zorundayım ve o nedenle de bu videomu belki geç saatte yapabileceğim, belki yapamayacağım. Ee, çarşamba sabahı yapabileceğim. Ee, ve de bugün İstanbul'a gidiyorum yani. Dolayısıyla biraz aksamalar olabilir. Şimdiden hatırlatayım. Merak ediyorsunuz. Herkes de ip Twitter'dan takip etmiyor, oradan söylüyoruz ama merak edenler için buradan hatırlatayım dedim. Ee, ne diyelim? Yarın akşam veya çarşamba sabahı görüşmek üzere. Bugünlük de bu kadar.